Pek değil ama bomba gibi video sizde de bir gün ön, ön heyecanlı bir bomba video sizi bekliyor. Merhaba arkadaşlar, abone olmayı yapmayı unutmayın diyorum. Hemen baş bu arada sizleri çok sevdiğimi unutmayın. Arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi em, tilkide her şeye dokunacağım. Öyle bir videodayız. Mesela bu tilki arkadaşlar. Dokundum. Evet. Ya da şöyle yapayım, dokundum arkadaşlar. Hemen süpürgemi çıkartıyorum. Evet. Şöyle dokun. Dokundum. Evet arkadaşlar, dokundum. Evet. Tilkide bu var arkadaşlar, dokundum. Tilkide resmine dokunuyorum. Tilkide her şey varmış. Bakın bu tilki mi düşün? Tilki olsun ya. Bunu da tıklıyorum. Evet. Şimdi tilki bir şey yok burada. Ha, devam edelim. Evet, Allah'ta tabletim kasıyor arkadaşlar. Gidiyoruz şöyle. Hoppla. Şöyle bakıyoruz tilkide bir şey. <laughs> Bu kadar mı tilkide bir şey var. Sonra diğer kombini. <gasps> Ay ay ay. Sıra tilki buldum. Sonra diğer kombinimize geçeceğiz. Ay bu ceylan mı arkadaşlar? Tilki sayılır. Tilkiye dokundum arkadaşlar. Tamam, tilki de ha, bu kadarlık galiba arkadaşlar. Sıradaki kombinimiz domuz arkadaşlar. Giyinip geliyorum. Evet. Tam bir domuz. <laughs> Bakın domuz kıyafet. Domuz da yükseğe uçuyor. Domuzlu balon var. Hemen ona şöyle uçup dokundum. Her balonda dokunmayayım arkadaşlar aynı balonu. Şu domuz değil. Domuz mu sayılsa ya? Hayır hayır hayır. Domuz bir tane şey var. Domuz. Mesela şey olabilirdi ama önce domuz. Domuz. Domuzlu bir tane bir şey var. Hiç sanmamıştım. Evet. Ay. Yanlışlıkla buna girdim. Evet arkadaşlar, domuzlu şey var. Diğer kombinimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, tavşan. Tavşan kostümü. Bakın. Çuhu.
Hadi tavşan nerede olduğunu biliyorum. Tavşan. Tavşan. Hadi dokunalım tavşana. Dokunduk. Tavşan başka nerede var? Tavşan. Yok da ya. Yok ya. Ya yok. Yok ya. Tavşan. Tavşan neredesin? Tavşan. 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 Ta. Ta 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 ta. Tavşan. Tavşan nerede ya? Bu kadar mı tavşan var? Bir, bir tavşan var. Hayır. En sevdiğim hayvanlar bir olamaz. Yok ya arkadaşlar, bulup gireyim ya. Evet. Ya ve artık sürpriz dolu ana giriyor. Hayvanlar günü kutlu olsun. Bay bay gelin güncellemesine gidiyoruz. Hayvan güncellemesi. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay. <laughs> Bakın böyle bir sürpriz. Daha sürprizimiz bitmedi arkadaşlar. Ne mi sandınız? Balonla şeyi takip edeceğim. Bunu dost. Çabuk çabuk çabuk. Bak ama kutusu ya. Aa. Balon açıya bakın. Bakın balonu takip ediyorum. Aa, balon balon gel. Balon balon. Bakın arkadaşlar gidiyor. Dümdüz balon. Balon gitti mi arkadaş? Balon. Balon gitti arkadaşlar. Vıtı vıtı nino. Hayvan günü kutlu olsun. Öpücük atalım. Hayvanlara bay bay diyoruz. Hoppala. <laughs> Sizin hayvanlarınızla da öpücük atayım. Çok tatlı kuşum varmış. Seni de. Bu öküz arkadaşlar. Öküz. Bakın öküz hayvanı.
Kuşlar. Bak oturuyorlar. Biri yavru, biri şey, bu yavru kesin. Bu da anne kesin. Dur. Anne kuşu da öpelim. Yavru kuş. Yavru kuş da öpelim. Evet. Şimdi şöyle bir mağaraya bakalım. Aa, evet arkadaş. <gasps> Orada bir şey gördüm arkadaşlar. Aa, aa, aa. Arkadaş. Siz bunu merak etmediniz mi? Sular nereden geliyor? Orada bir büyük delik mi? Arkadaşlar su. Hemen bakalım. Bakalım büyük delik onlar. Aa, bir şey var arkadaşlar mağaranın içinde. Taşıyor sular. Bakın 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 bakın. Gelmediler daha. Gerçekten arkadaşlar şimdi bakın. Yanıma bir tane arkadaşlar ya. Durun arkadaşlar bak. Arkadaşlar durun. Şimdi bak. Bakın geldi. Bakın hayır. Bu saçımı ıslandı. Hayır. Hayır güzel. Bir sen mahvoldu. Birinci. Olamaz. Hayır. Hayır. Olması gereken. Ha, meteorlara ne olacak? Ah. Oh. Ah. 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 Ay. Ya babam olamaz. Ah geçti. Ah. Buradan hemen kaçmam gerek. Hayır. Star beni takip ediyor. O ne? Yuttu. Buraya da takip etmiş. Bak bak bak. Hayır hayır hayır. Geliyor siyah su. Siyah diyorum be. Siyah gerçekten. Siyah gerçekten. Aa, olamaz. Bu su havaya çıkıyor bakın.
Ne biçim su? Kal oldu arkadaşlar. Her yer ıslandı. Hayır düğme. Ama çok lazımdı. Aa, nasıl oturacağım? Aa, hayvan günümüzü mahvediyorsun. Hayvanlar yapacaktı. Olamaz. Hayır. Hayır. Anne. Annem. Annem diyorum ben. Arkadaşlar gece oldu. Aa, olamaz. Neler ben yaşadım bugün arkadaşlar. Siz duydunuz mu ya? Tabii ki de gördünüz ya. Bence de artık evime gitmeliyim. Elbisem sırılsıklam oldu. Annem bunu bana yeni almıştı. Çamaşır makinesine atayım da temizlensin. Ah, annem böyle görünce bir ne yapamaz. Önce bir hastaneye gideyim. Çok hastayım. Hmm. Annem bana ilaç. İlaçları inşallah düşürmem. Ne olmuş? Bir saat önce. Dı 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 dı. Ay ne oldu? Telefonum çalıyor. Alo. Anne. Anne ben hastayım. Dı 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 dı. Ee, ilaçları da aldım. İşte. Çantamda çantamda. Çantam nerede? Bir tane daha çantam var içinde. Hmm. Doktor malzemelerim var. Hmm. Bakalım. Please. What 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 you Sen işte çantama götürüyorum ilaçlarımı. İçinde şey vardı da. Tim. Hı hı.
Ay ben de eve geçiyorum. Saçma. Benim evim her şeye dönüşebiliyor. Hangi evimde? Bu evim miydi? Evet, bu evimde. Evet. Şimdi parti burası. Burası benim odam. İlaçları da şuraya koyayım. Annem de yapmış. Ay şunları çılatayım bir çamaşır nerede? Burada bir sürü çamaşır var, attım. Yine elbisemi giyineyim dolabımdan. Ay şu yemeği yok ya. Bir. İşte. Tam bir günlük. Aa, merhaba. Hayır, yarası içmek güzel. Ay. Gün karardı ve kız uyudu ama bilmiyordu. Çok güzel iç diye e, deniz şeyleri giyinmişti. Denizler giyinmişti. Farklı renklerle ve onu salmıştı. O kendinde bile değildi. Bir daha salmıştı. Ve yatağını da pisletmemişti. Sadece pembe onu salmıştı. İyice bir salmıyordu. Ve, ve notlar koyuyordu yere üstüne. Ve evi yok oluyordu. Ve kalktım kız aa diye çığlık atıyordu. Bitti, bitti. Ah, ah, sabah olmuş. Sabahtan ben mi giderim ya?